Ey can, seni yoktan var etmedim Tanrı'ya inat. Ateşi kor eden o sesinden yarattım. Aşkınla yakıp yıktım da gönül evimi. Kendimi ıpıssız sokaklarda bıraktım. Yoruldu bedenim sefil kaldırımlarda. Öfkem hasretinden elim dişim kenetli. Yalnızlığın kollarında bitti her gecem. Tüm şiirler, türküler bu yüzden dertli. Her an kan karışan nehirlerdi gözlerim. O meçhul ufuklarında sel olup aktı. Kalbime oturmuş aşka küskün hayalin. Bendeki sevgiye şaşı baktı, kör baktı. Vuslatın lanetli soluk almak bir günah. Aramızda dağlar, yaşanmadık yıllar var. Bizi, bizi kim yarattı geceyle gündüz gibi? Bir yanda sen varsın, öbür yanda tanrılar. Hırçın bir bulutum, mor rüzgarlar önünde. Kurak topraklarda can ararım her gece. Sen huzurun sesi akıyorken bir yerde, ben ak saçlarımla çöllerdeyim delice.
Asırlardır yoksun, yokluğun kurşun kurşun. Çekip vurdun zalim, kaldı yüreğim kanda. Varsın senin için gurur olsun ölümüm. Al götür, al götür cesedini, iz bırakma ardında. Al götür cesedimi, iz bırakma ardında, iz bırakma ardında.